Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ASUS R O G Strix X G iki yüz elli dokuz C M S modeline yakından bakacağız. En büyük özelliği üç yüz on hertz ile beraber gelmesi, bir M S G T G yani Gray to Gray tepkime süresine sahip, aynı zamanda dört yüz kandela parlaklığa sahip. Tabii ki de bu monitörü tercih etmemdeki en büyük sebep parlaklığı dört yüz kandelaya kadar çıkması. Ayrıca üç yüz on hertz'i bu fiyat segmentte sunabilmesi. Tabii ki de tepkime süresi daha iyi modeller var fakat fiyat biraz yukarı doğru gidiyor. Özellikle benim aldığım fiyat indirimli şekilde aldım. Hele hele on bir on bir gibi günlerde indirimli şekilde sizler de yakalarsanız neden bu modeli tercih etmelisiniz, bunları sizlere adım adım anlatacağım. İlk başta arkadaşlar gerçekten kasa model olarak çok güzel. Şu şekilde aşağı yukarı hareketi var. Öne arkaya tekerle gördüğünüz gibi çok rahat şekilde yapabiliyorsunuz. Biraz sert ilk başta. Onun dışında sağa ve sola. Tabii şu ayak biraz şeye geldiği için sıkıntı oluyor. Şöyle en yukarı kaldırıp şöyle yatay pivot olarak da şey kullanabilirsiniz. Aynı zamanda arkadaşlar burada gördüğünüz gibi kendi arayüzde mevcut. Aynı zamanda bilgisayar içerisinden de kontrol edebiliyorsunuz. Tabii bu bilgisayar içerisinden kontrol etmek tüm ayarları ne yazık ki yapamıyorsunuz. Belli başlı ayarları yapabiliyorsunuz. Display, display widget olarak geçiyor. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi manzara, sinema, işte F P S. Fakat burada dediğim gibi tüm ayarları kontrol edemiyorsunuz demiştim ya. Burada en önemli ayar olan işte değişken yani G-Sync'i açıp kapatmak. L M B dediğimiz Extreme Low Motion Blur. Yani bulanıklığı azaltma teknolojisi özellikle F P S oyunlarında çok çok etkili. Aynı zamanda ben burada iki tane kısa yol tuşumuz var. İstediğimiz gibi özelleştirebiliyoruz. Bunları kullanarak ben hem sRGB modu hem de F P S moduna geçebiliyorum. F P S modunda L M B açıkken sRGB modunda, yani normal gündelik kullanımlar için kullandığım modda L M B kapalı. L M B arkadaşlar Extreme Low Motion Blur dediğimiz teknoloji ekran parlaklığını yüzde elli civarında düşürüyor. Bu yüzde elli kadar düşürdüğünde ne oluyor? Ark, ekrandaki yenileme hızıyla arka plandaki ışığı eşitliyor. Böylelikle arkadaşlar gördüğünüz görüntü daha net oluyor. Bu netlik size ne sağlıyor? Mesela piksel piksel bulanıklığı çok çok azaltılmış oluyor. Tabi teker teker testleri de var. Onları da göstereceğim arkadaşlar. Ben çok memnun kaldım. Özellikle şu anda altı yedi gündür inceliyorum ee, ve herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Ölü piksel gibi bir sorun da yaşamadım. En ufak bir sıkıntı yok. Çözünürlükte herhangi bir sıkıntı yok. Arkadaşlar burada en çok beğendiğim taraf şu ön tarafına telefonu istediğiniz gibi veya herhangi bir şey, ben S S D koyuyorum. S S D'nizi koyabiliyorsunuz. Aynı zamanda arkadaşlar girişlerinden bahsedeyim. Bir adet güç girişi. Onun yanında DisplayPort, onun yanında H D M I. Diğer tarafa geçtiğimizde üç milimetre Jack girişiyle beraber oyuncu kulaklığınızı veya herhangi bir kulaklık bağlayabilirsiniz. Aynı zamanda onun yanında Type C çıkış var. Bu Type C çıkış arkadaşlar hem görüntü çıkışı hem şarj. yedi buçuk wattlık şarj ediyor fakat gerçekten çok çok ama çok az bir miktar. Adaptörü altmış beş watt. Zaten burada şu anda ekrana geliyordur görüntüler. altmış beş wattlık bir adaptörle gelip ki monitör arkadaşlar test ettim. Maksimum parlaklıkta prizden otuz watt güç çekiyor ki bu otuz watt şöyle direkt buna gelen otuz watt değil. Prizden yirmi sekiz watt çekiyor. Buraya yani monitöre ulaşan muhtemel olarak, çünkü aradaki kablo direnç farkı, işte adaptörden geçen akım farkı, verimlilik çalışma olaylarından ötürü muhtemelen yirmi beş watt civarlarında çalışıyor. En baba modda. Yani biraz daha zorlamak isterseniz işte kontrastı full alıp yani maksimum parlaklıkla H D R'da kullanırsanız otuz watt tüketiyor arkadaşlar. O yüzden yedi buçuk çok az kalmış. Yani en büyük eleştirim bu noktada olur. Keşke bir on beş watt olsaydı. En azından ekipmanlarımı daha az şarj edebilirdim. Veya buraya telefonu koyduğumda telefonun bir saatte şarj olmak yerine otuz dakikada fullenebilirdi. Bu güzel olurdu ki bunun bir üst modellerinde on beş watt kullanılıyor. Bunda adaptörün yetersizliğinden değil tamamen portun yetersizliğinden ötürü yedi buçukla kısıtlanmış. Ki yedi buçuğu nasıl kullanabilirsiniz? Direkt olarak mesela benim tüm kullandığım Razer ekipmanları kablosuz. Ben bunları arkadaşlar direkt buraya takıyorum. Önceden şu arkadan kablo geçiriyordum. Hala burada. Buna takıyordum ki bu bilgisayardan çektiğim kablo S S D'yi bağlamak için kullanıyorum. yirmi gigabit bir aktarım hızına sahip. Bunu kullanıyordum. Fakat artık monitörün arkasında olduğu için ve daha ulaşılabilir olduğu için, çünkü bunun hareket imkanı çok kısıtlı. bir metre bir kablo. Artık buraya taktığımda direkt burada istediğim gibi şarj edebiliyorum. Bu tarz imkanların olması güzel ki fiyatı segmentinde çoğu modelde yok. Benim en yani en çok tercih etmemdeki nedenlerden biri bu. Bir de rekabetçi oyunlarda arkadaşlar ben çok iyi bir oyuncu değilim. Bunu söyleyeyim başta. Yani C S G O iki, Valorant, bir de Rainbow Six işte denedim. Rainbow'da tabii ki de yıllardır oynadığım için benim bir yeteneğim var. Orada daha iyi oynuyorum. Ama Valorant'a girdiniz, yani bu monitörü aldım abi herkese headshot atacağım diye bir şey yok. Kendiniz alıştırma yapmalısınız ve kendinizi geliştirmelisiniz. Tabii ki de bu yolda size destek olacak bir ekipmana ihtiyaç duyduğunuzda kesinlikle birinci tercih etmeniz gereken şey ekranın hertzi, kullandığınız mouse, özellikle F P S oyuncuları için söylüyorum. Ben mesela sekiz bin hertzlik dongle kullanıyorum. Aynı zamanda sekiz bin hertz'te kablosuz olarak çalışabiliyor. Gecikme süresi gerçekten düşük. Fiyatınız düşüktür tabii ki, bu ekstrem bir kombinasyon. Yani Türkiye'de satılmıyor. otuz dolar sadece şu dongle'ın kendisi ki çoğu insan otuz dolardan aşağıya mouse kullanıyor. Bunun da farkındayım. Ee, arkadaşlar diyeceğim şeyler bu kadar. Gerçekten görüntüsü, netliği on üzerinden on. Oyun içerisindeki Dynamic Boost özelliği şu anda sizlere de gösterebilirim. Şöyle buradan herhangi bir sinema modunu aldım mesela. Shadow Boost'u bakın. Yani ne kadar gözükecek kameraya bilmiyorum ama mesela bu normal gölgelendirme ama dinamik gölge güçlendirme diye bir şey var. Gerçekten gördüğüm nesnenin daha güzel görünmesini sağlıyor ve karanlık bölgeleri aydınlatıyor. Özellikle oyun oynarken bunu çok tercih ediyorum. Çünkü düzey üçe aldığınızda arkadaşlar renkler çok karışıyor. Çok kötü oluyor. Gri yüzeyler tamamen saçmalıyor. Ama böylelikle sadece oyunda insanları görmek ve göz zevkinizi bozmamak için çok mantıklı.
Type C üzerinden de sorunsuz şekilde görüntü aktarımı yapabiliyor. Gördüğünüz gibi herhangi bir gecikme falan olmadan direkt Type C'den iPhone'a bağlanabiliyor.
Saklardım elbiseyi zaten. Gerçekten böyle Sergen Yalçın yazınca mutlaka bir çıkar. Psikolojisi birazcık hatalar yaptı.
Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.